Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Zonguldak'tayız. Zonguldak'ta ne yapıyoruz? Yine her zamanki gibi kola getirdik. Kola ve ürünlerini getirdim. Şu an böyle Walter White gibi göründüğüme bakmayın <laughs> Breaking Bad'deki. Dışarıda çok yağmurlu bir hava var. Şöyle göstereyim. Yani bu tarafın, bu yörenin coğrafi koşullarını biliyorsunuzdur az çok. Yani artık yavaş yavaş kış da gelmeye başladı. Ha, yerde bir buz, bir kar görmedim hala, evet. Ama yavaş yavaş artık kış geliyor, yağmur, çamur, şu bu derken ben de kendime bir yağmurluk edindim. En azından bununla aşağı inmesi iyi oluyor. Yani yükü indirip bindirirken, ne bileyim kapağı açarken, yanaşırken falan kendi kıyafetlerim batmamış oluyor. Islak elbiselerimle arabaya girmemiş oluyorum. Hem yaşadığım alanı koruyorum hem kendimi koruyorum. Ne yapacağız şimdi? Sizle beraber Zonguldak'tayım. Karabük'e geçeceğiz. Karabük'ten su yükleyeceğiz. Aynı ilk videomdaki rota gibi bir rotam var şu an. Bu hafta yani uzundur aslında yola da çok fazla gidemiyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık bir aydır işler, yani Türkiye geneli tüm piyasalarda olduğu gibi aslında bizim sektörümüzü de etkiliyor bu durgunluk. Doğal olarak yani nakliye sektörü de, lojistik sektörü de bundan etkilenmiş oluyor. Biz de yani ben haftada biliyorsunuz en az hani 3 farklı şehire gidip geldiğim oluyordu. Yani 3 servis atabiliyorduk bir haftada. Ama düştü 1'e. Ne yaptım ben de? Yola gidemiyoruz. Evdeydim. İşte spor mupor derken bir şeyler. Evet, şimdi bugün sizle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Zonguldak'tan Karabük'e su yüklemeye gideceğiz. Aynı ilk videomda olduğu gibi. Bu süre zarfında da neleri göstereceğim? İşte yani yanlış anlaşılma olmasın. Hani bir ileri sürüş teknikleri dersi vermek ne haddime, öyle bir şey değil tabii ki. Ama bu direksiyon üzerinde geçirmiş olduğum süre boyunca edinmiş olduğum tecrübeleri size aktaracağım. Hani bu koşullardaki sürüşlerimde neler yaptık, neleri kullandık, neleri kullanmadık. Bunlardan bahsedeceğim. İzlerken zaten siz de az çok anlamış olursunuz. Yani yine söylüyorum, dediğim gibi bir ileri sürüş teknikleri dersi gibi bir şey anlaşılmasın. Ya da kimseye caka satmak gibi bir durum da değil bu. Sadece kendi tecrübelerimden hani şunu yapıyorum, bunu yapmıyorum gibi izlenimlerle size yol göstereceğim. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba hepinize. Şimdi Zonguldak Şok'taki işimizi bitirdikten sonra Karabük'e, Safranbolu'ya gidiyoruz. Daha doğrusu Safranbolu'yu görmeyeceğiz. Çünkü biz Karabük üzerinden Eski Pazar'a bağlanacağız. Eski Pazar ilçesine. Oradan su yükleyip Ankara'ya döneceğiz. Şimdi bu haftayı nasıl geçirdim? Bu hafta pazartesi günü Giresun'a bir yolculuk yaptım. Orayı da anlatayım. Asıl konumuza geleceğim size. Şimdi Giresun'a gitmeden önce garajda, yani genelde devamlı kullandığımız yol dışında bir yoldan gidersem hem daha az yakacağını hem de kilometresinin az olduğunu söyleyen bazı şoför arkadaşlar vardı. Yani aslına bakarsanız yumuşak yüzlülüğümün kurbanı oldum diyebilirim. Yani insanlara iyilik yapmanın kötü bir şey olduğunu düşünmeyen insanlardanım. Ama niyetleri bozuk olunca halis olmayan niyetlere karşı ister istemez biraz moralim bozuldu, modum düştü. Neden diyeceksiniz? O şahıs bana dedi ki eğer Ankara'dan çıktığında Akyurt üzerinden Kızılırmak'ı takip edip Sungurlu'ya öyle bağlanırsan araba daha az yakıyor dedi. Kendisi de Akyurt'ta oturuyormuş. Beni de eve atarsın oradan da dedi geçersin dedi. Kendisinin yükü yokmuş. Ben önce gitmeyecektim o yoldan. Hani bizim rotamızın dışında bir yol sonuç olarak. Yani belki yukarıdan bir laf işitebilirdim. Bir problem yaşayabilirdim. Neyse velhasıl yola çıktık, bıraktım arkadaşı. Bana tarif ettiği şekilde Kızılırmak üzerinden Sungurlu'ya bağlandım. Ama yani öyle bir yolmuş ki arkadaşlar, bilmediğim bir yol, gitmediğim bir yol. Hiç, hiç daha önce hususi arabayla bile geçip gitmedim oradan yani. Neyse yola bir girdim. Yolda bir düzlük arıyorum devamlı ki hani biz nerede mazot arttıracağız diye. Yola bir girdim, yol sürekli böyle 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 S yapıyorsun. Yukarı aşağı çıkıyor, dalıyor, batıyor, çıkıyor tekrar tekrar. Yani o anki <laughs> düşüncelerimi tahmin ediyorsunuzdur. Sonra dedim ki yani şimdi işler de düştü bu aralar biliyor musunuz? Yani kış aylarına girdikçe doğal olarak yani her sektörde olduğu gibi bizim işler de düşüyor. Şimdi ben işi işleyişi bilmediğim için, yeni yeni öğrendiğim için daha doğrusu şirketteki adamın niyetinin aslında yani ya bilmiyorum, günahını da almak istemiyorum. Kendisiyle yüz yüze konuşmadım. Bana niye buradan git dedin diye sormadım yani.
Ama anladım ki sonra abi kimseye iyilik yapmayacaksın. Ha tamam, iyilik yap, denize at, evet. Ama yani ben o iyiliğin karşısında kötü bir duruma maruz kaldım. Yani sen bana dedin ki hem araba 3 puan daha az yakacak hem de yolun kısalacak. Abi ne yolum kısaldı, ne arabaya az yaktırabildim. Yani bunun şoförlükle, ustalıkla falan hiçbir alakası yok. Yani o yola giriyorsan abi, sen 40 yıllık da tır şoförü olsan o yolda yakacak yani, bu araba yakar abicim. Böyle bak, batıyorsun çıkıyorsun. Viraja giriyorsun devamlı böyle tek şerit, aynı burası gibi o da. Ya velhasıl biraz böyle kulaklarını çınlattım o arkadaşın o yolu giderken. Sonra geldiğimde de şirkete izah ettim ama dedim abi bak böyleyken böyle oldu. Kendisini eve bıraktırtmak için bana o yoldan gitmem gerektiğini söyledi. Yani gerektiğini demeyeyim. Hani o yoldan gidersen böyle böyle olacakmış diye duydum. Ben de bu yolu denedim dedim. 1,5-2 puana yakında fazla yaktı araba dedim. Bilginiz olsun, söyledim yani onlara. Neyse, yola çıkmadan önce size demiştim ki yağmurlu havalarda ben bu tırı nasıl kullanıyorum <laughs> diyordum ama gördüğünüz gibi yolda su damlacığı bile yok yani şu an.
Ne diyordun?
Evet, hava kapalı ama yağmur yağmıyor Zonguldak'taki gibi. Ama yine de konuyu dağıtmayalım. Bundan bahsedeyim size. Ne yapıyorum? Öncelikle arkadaşlar şu direksiyona geçtikten sonra bu arabanın 12 tane tekeri var. Bu 12 tekerin her birinin nereye bastığını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani en önemli şey bir kere arabacılıkta olsun, tırcılıkta olsun, kullanmış olduğunuz aracın lastiğinin nereye bastığını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Asfalt durumunun nasıl olduğunu çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Şimdi bakın, bu gitmiş olduğum asfalt kara asfalt. Evet. Silinmemiş bir asfalt. Yani aynı otoban asfaltına benziyor. Çakılla doldurulmuş, sıkıştırılmış. Sağlam bir asfalt yani burası. Burada ne kadar yağmur yağarsa yağsın, ne kadar ıslak bir zemin olursa olsun çok da fazla böyle kayganlaşabileceğini düşünmediğim bir zemin burası. Ama çoğu yerde otobanımsı olmayan yollarda özellikle, yani artık yıllar geçmiş üzerinden, artık yol Yol kendi o durumunu, özelliğini kaybetmiş bazı yollar olur. Siliktir böyle. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve özellikle yüksek vitesle seyretmeniz gerekiyor. Tırlarda özellikle. Retarderli bir araç kullanıyorsanız, aynı benim arabam gibi. Retarderi kademe sayısı kaçtır mesela? Mercedes'lerde bizim kullandıklarımızda 5 kademe. Bunun ikisi motor freni, 3'ü retarder diye geçiyor. Öyle söylüyorlar. Yani mümkün mertebe boşken retarderi kullanmıyoruz. Hatta yani bir dişten fazlasını çekmiyoruz. Çünkü bu sefer sen mesela gidiyor, şu an ben 77 kilometre hızla gidiyorum. Diyelim ki bir anda retarderi çekmeye başladım. Arabanın devri yükseldi. Arabanın devri yükseldikten sonra tekerler ters dönmeye başladı. Yani Allah korusun boş arabayı kurtarabilme ihtimaliniz ne kadar sağlam bir direksiyona sahip olursanız olun çok da fazla olmayacaktır. Yani o direksiyona sahip çıkamayacaksınızdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yapmamız gereken en önemli şey, dediğim gibi yani yükü olmayan bir tırda kesinlikle ve kesinlikle retarderi bir dişten fazla çekmeyeceksiniz. Viraj ağızlarına geldiğimizde aynı bu şekil. Viraj ağızlarına geldiğimizde eğer hızımız fazlaysa önce o düzlükteyken, oraya varmadan önce hızımızı düzlükteyken frenleyerek oraya girebileceğimiz, o virajı alabileceğimiz, yani onu hissedersiniz zaten direksiyon üzerindeyken. O virajı ben bu hızda alırım diyebileceğiniz hıza kadar indirmeniz gerekiyor kendinizi. Ani frenlerle değil tabii ki. Ama viraj içlerinde, özellikle viraj içlerinde ne gaza fazla basmak ne de frene dokunmak bu araçların en sevmediği şeydir. Yani tırlar çok klişedir. Bilenler biliyordur. Arkadaşlar tırlar yağmurlu havayı sevmez. Islak zemini sevmez. Çünkü siz belden bükmeli bir taşıt kullanıyorsunuz sonuç olarak. Bütün, yani nasıl diyeyim, kumanda kontrolü ön taraftaki aracın içerisinde oluyor. Ama arka tarafı takip etmekte buzlu havalarda, yağmurlu havalarda zorlanacaksınızdır. Hepimizin olduğu gibi. O yüzden bunlara çok dikkat edeceğiz. Viraj içlerinde kesinlikle fren yapmayacağız. Gaza fazla basmayacağız. Bu virajı alabileceğini hissettiğin hızla birlikte oraya gireceksin.
Mümkün mertebe yani aracınız boş olursa olsun ilave dingil var ya, yani o üçlünün en önündekini düşünün. Onlar çoğu dorsede zaten kalkabiliyordur. Boşken araba kendisi kaldırır onu otomatik. Mümkün mertebe onu da indirin. Aşağıda kalsın yani. O lastik de yere temas etsin. Çünkü ne kadar çok sürtünme demek o kadar fazla yol tutuşu demek. Ne kadar çok sürtünme demek o kadar fazla fren demek. Yani lastik çoğaldıkça freniniz çoğalıyor doğal olarak. Bunlara dikkat edin. Şimdi bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar olsun. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Cevap veriyorum. Mesaj atabilirsiniz. Cevap veriyorum. Şimdi bu gitmiş olduğumuz yol Zonguldak Karabük arası arkadaşlar. Gökçebey üzerinden gidiyoruz. Dediğim gibi ben manzarasını buranın çok seviyorum. Bir de bu aralar böyle artık kışın, sonbaharın bitişi, kışın böyle tam anlamıyla hissedilmeye başladığı başlangıç mevsimleri görsel anlamda büyük keyif veriyor bana. O yüzden bu yolu kullanıyorum. Bak mesela viraj ağzı geldi. Biraz hızlıydım az önce. Viraja girmeden önce frenimi yaptım. Ve artık viraj içindeyim. Virajı almaya başladım.